M T F Akademi'den herkese selamlar değerli arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere limitin bir uygulaması diyebileceğimiz asimptot kavramından bahsetmek istiyorum. Asimptot kelime anlamı olarak kısaca arkadaşlar bir fonksiyonun grafiğine sonsuzda benzemeye çalışan doğru veya eğridir arkadaşlar. Tabi biz burada eğik asimptot, yatay asimptot ve dikey asimptottan bahsedeceğiz. Dikey asimptot nedir arkadaşlar? Kısaca dikey asimptot şöyle bir A sonu nokta alıyorsunuz. Sonu noktadan geçen dikey bir doğru düşünüyorsunuz. Eğer A'ya sağdan soldan yaklaştığımızda fonksiyonumuz bu x eşittir a doğrusuna benzemeye çalışıyorsa biz ne diyeceğiz? X eşittir a doğrusuna fonksiyonun dikey asimptotu adını vereceğiz. Yani şöyle düşünürüz. Limit x a'ya giderken fx'imiz sağdan soldan bir tanesinin olması yeterli. Artı sonsuz veya eksi sonsuz oluyorsa ne diyeceğiz? X eşittir a'ya dikey asimptot adını veririz. Benzer şekilde yatay asimptottan da bahsedebiliriz. Daha detaylı bir şekilde arkadaşlar işleyeceğiz bu konuları. Yatay asimptot ise y eşittir L şeklinde bir doğruya benzemeye çalışırsa eğer bizim fonksiyonumuz artı sonsuzda veya eksi sonsuzda. Bakın x'leri yeterince büyük seçtiğimizde y eşittir fx burada. Gördüğünüz gibi bizim fonksiyonumuzun grafiği y eşittir L doğrusuna benzemeye çalışıyor. Benzer şekilde eksi sonsuza giderken de bizim fonksiyonumuzun grafiği yatay bir doğruya benzemeye çalışabilir. Eğik asimptot ise arkadaşlar ne oluyor? Şöyle bir y eşittir mx artı n şeklinde bir doğru seçiyoruz. M'miz burada tabii ki arkadaşlar e, sıfırdan farklı. Eğer m sıfır olursa zaten eğik asimptot yatay asimptottan başka bir şey olmuyor. Eğer bizim fonksiyonumuz x artı sonsuz eksi sonsuzda şöyle bir doğruya benzemeye çalışırsa o zaman y eşittir mx artı n'ye ne diyeceğiz arkadaşlar? Eğik asimptot adını vereceğiz. Şimdi sırayla arkadaşlar yatay, dikey ve eğik asimptota dair videolar çekeceğiz. İlk önce yatay asimptota dair videomuzu çekelim dedik. Yatay asimptot arkadaşlar bahsettiğimiz gibi daha önceden x sonsuza giderken eğer fx L şeklinde sonlu bir değere giderse fx değerleri, o zaman gördüğünüz gibi şekilde y eşittir L doğrusuna fonksiyonun yatay sonsuzdaki yatay asimptotu adı verilir. Benzer şekilde x'i eksi sonsuza götürerek de eğer y'nin sonlu bir değere yaklaştığını görebiliyorsanız o zaman x eşittir eksi sonsuzda fonksiyonun yatay asimptotu vardır deriz. Şimdi sorularımıza bakalım. Fonksiyon fonksiyon yatay asimptotu inceleyelim fonksiyon tiplerine göre. Rasyonel fonksiyonlarda yatay asimptotu arkadaşlar bildiğiniz gibi bakın burada rasyonel bir fonksiyon, payın derecesi iki, paydanın derecesi üç. Şimdi x'i sonsuza götürürsek fx değeri ne olacak arkadaşlar? Pay paydaya göre daha yavaş değişiyor. Dolayısıyla sıfıra yakınsayacaktır. Yani bu durumda arkadaşlar bizim yatay asimptotumuz y eşittir sıfır doğrusudur. Yani fonksiyonumuz x sonsuza giderken şöyle gelecek arkadaşlar.
Y eşittir sıfır doğrusuna benzemeye, yani x eksenine benzemeye çalışacak yeterince büyük x değerleri için. X'i eksi sonsuza götürdüğümüzde de arkadaşlar bu sefer tabii ki x eksi sonsuza götürürsek pay pozitif olur, payda negatif olur. Bu sefer aşağıdan böyle y eşittir x'e, pardon y eşittir sıfır doğrusuna, yani x eksenine benzemeye çalışacak bizim fonksiyonumuz. Şu soruya bakacak olursak yine rasyonel bir fonksiyon var. Bu sefer payın derecesi iki, paydanın derecesi iki. Böyle durumlarda pay ve paydayı x kare ile bölecek olursanız, yani iki artı bir bölü x eksi bir bölü x kare bölü bir artı bir bölü x artı bir bölü x kare. X'i sonsuza götürecek olursak gördüğünüz gibi bu sıfıra gider, bu sıfıra gider, bu sıfıra gider, bu sıfıra gider. Dolayısıyla iki ve bir kalır. Yani kısaca doğrudan arkadaşlar x sonsuza götürdüğümüzde x karelerin katsayıları oranı bize limiti verecek. Dolayısıyla arkadaşlar x, y eşittir iki doğrusu x sonsuzda bizim yatay asimptotumuzdur. Yani bizim fonksiyonumuzun grafiği x'i yeterince büyük seçtiğimizde y eşittir iki doğrusu gibi davranacaktır. Buna dikkat edelim. Benzer şekilde eksi sonsuza götürdüğümüzde yine aynı sonucu yakalayacaksınız. Yani y eşittir iki eksi sonsuzda bir yatay asimptot olacak. Devam edelim. İster test olsun, ister klasik olsun sınavlarda böyle sorularla karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Yani temel kavramları bilip bilmediğinizi ölçen sorular karşınıza gelebilir. Sorumuzu okuyalım. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar, M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere bir f fonksiyonu rasyonel olarak tanımlanıyor. Buna göre n m'den büyük ise yatay asimptot yoktur diyor. Evet arkadaşlar, n m'den büyük olur ise bunu daha önceki örnekte de görmüştük. Evet, yatay asimptot yoktur. Çünkü fx'imiz sonsuza gider arkadaşlar. N m'den büyük olursa, yani sonlu bir değere gitmedi. Dolayısıyla bu doğru arkadaşlar. Yoktur ifadesi doğru. N m'den küçük ise y eşittir sıfır doğrusu yatay asimptot olur. Gerçekten de eğer n m'den küçük olur ise yukarıdaki örnekte de gördüğümüz gibi ne olur arkadaşlar? Fx'imiz sıfıra yakınsar. X sonsuza giderken tabii ki ya da eksi sonsuza. Dolayısıyla arkadaşlar bu da doğru. Doğru. Üçüncü ifademize bakalım. Eğer rasyonel fonksiyonu yatay asimptotu varsa ve sıfırdan farklı ise o zaman ne olacak? X üzeri n pay ve paydadaki polinomun derecesi birbirine eşit olacak. Yani n m'ye eşit olma koşuluyla o zaman ne olur? A üzeri n bölü b üzeri n işte bizim limit değerimiz olur x sonsuzda. Böylelikle bu değerde aslında on altı çarpı a bölü b üzeri n eksi bire eşit olur. Buradan a bölü b'nin n'inci kuvvetleri sadeleşirse a bölü b'nin tersini biz bir bölü on altı olarak buluruz. A bölü b ise arkadaşlar buradan on altı olarak bulunur. Ama burada altı diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Devam edelim.
Kareköklü ifadelerin yatay asimptotlarını hesaplarken dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bir artı sonsuz bir eksi sonsuzda hesaplayacaksınız. Yalnız kareköklü ifadelerin eksi sonsuzda tanımlı olup olmadığını da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Mesela burada e, buradaki kareköklü ifade pozitif oluyor x eksi sonsuza giderken. Dolayısıyla böyle bir fonksiyon eksi sonsuzda ve artı sonsuzda asimptotlarının incelenmesi lazım. İlk önce artı sonsuzda asimptot inceleyelim arkadaşlar. Artı sonsuzda asimptot incelemek için ilk önce pay ve payda x ortak çarpan parantezini alalım arkadaşlar. Şu şekilde. Şurayı x kare ortak çarpan parantezini alırsak karekök içindeki ifadeyi dışarıya mutlak değer x diye çıkartırız. Şurası üç artı iki bölü x artı bir bölü x kare eksi x. Şimdi buranın ben dikkat edin arkadaşlar, x'i sonsuza götürdüğümde mutlak değer x, x olarak çıkacak. Yani pozitif x çarpı bir eksi bir bölü x bölü x pozitif olarak çıktı. X ortak çarpan parantezini alacak olursam arkadaşlar üç artı iki bölü x artı bir bölü x kare eksi bir şeklinde düşünebilirim. X'ler sadeleşir. Dolayısıyla arkadaşlar x'i sonsuza götürdüğümüzde burası sıfıra gider, burası sıfıra gider, burası sıfıra gider, burası bir zaten. Dikkat edin, cevap ne olur arkadaşlar? bir bölü kök üç eksi bir. İşte bizim yatay asimptotumuz arkadaşlar sonsuzda tabii ki bir bölü y eşittir bir bölü karekök içinde üç eksi bir şeklinde bir doğru bizim yatay asimptotumuz olur sonsuzda. Peki eksi sonsuzda yatay asimptot hesaplayacak olursak x'i eksi sonsuza götürürken mutlak değer x, dikkat edin, pozitif olması lazım. Dolayısıyla bu eksi x olarak çıkar. Dolayısıyla paydayı eksi x ortak çarpan parantezine alacak olursak arkadaşlar eksi x ortak çarpan parantezini alalım. Burası yine üç artı karekök içinde iki bölü x artı bir bölü x kare artı eksi x buradan artı bir olarak gelir. X'ler sadeleşir. Buradan eksi bir gelir. Burası sıfıra gider. Burası sıfıra gider. Eksi eksi sonsuza götürürken burası sıfıra gider. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim ifademiz eksi bir bölü karekök içinde üç artı bire yakınsar. Yani eksi sonsuzdaki asimptotumuz y eşittir eksi bir bölü karekök içinde üç artı bir olacak. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şuradaki soruya bakacak olalım. Bakacak olursak arkadaşlar ne olur? Sonsuz eksi sonsuz belirsizliği var. Eksi sonsuza giderken ne yapacaksınız? Eşleniğiyle çarpıp bölebilirsiniz. Kök x eksi kare, karekök içinde x eksi birin eşleniği arkadaşlar nedir? A artı B. Yani buna A dersek, buna B dersek A eksi B'nin eşleniği A artı B. Pay ve paydayı eşleniğiyle çarpacak olursak A eksi B'nin. Dolayısıyla payımız x eksi x eksi artı bir bölü paydamızda arkadaşlar A artı B var. Yani karekök içinde x artı karekök içinde x eksi bir var. Şimdi burası a kare eksi b kare. Dolayısıyla şurası bir bölü karekök içinde x artı karekök içinde x eksi bir. X'i sonsuza götürebiliriz burada. Sonsuzda asimptotu araştırabiliriz. Eksi sonsuzda araştıramazsınız. Çünkü karekök içindeki x, dikkat edin, x negatif oluyor. Dolayısıyla olmaz arkadaşlar. Sabit bölü sonsuz. Bu sonsuza gider x sonsuza giderken bu da sonsuza gider. bir bölü sonsuz sıfıra gider arkadaşlar. Dolayısıyla y eşittir sıfır doğrusu bizim yatay asimptotumuz olacak. Sonsuzda tabii ki. Devam edelim. Sınavlarda karşınıza şöyle bir soru gelebilir. A artı B iki eşitliğini sağlayan A ve B pozitif gerçel sayıları için y eşittir karekök içinde B artı bir doğrusu bu fonksiyonun sonsuzdaki yatay asimptotu olsun. Buna göre a kare eksi b kare değeri kaçtır diyor. Şimdi sonsuzdaki dediğine göre hemen ben şunu yok sayabilirim arkadaşlar. Yani çünkü pay ve paydayı x ile bölersem b bölü x sıfıra gider. Dikkat edin. Burası da arkadaşlar karekök içindeki ifadeyi x kare ortak çarpan parantezine alırsak bu da sıfırlanacak. Ama şurada x var. Pay ve paydayı x'e böldüm aslında. Buradan bir gelir. Dolayısıyla a bölü x sonsuza götürürsem burası da arkadaşlar x kareyi dışarıya mutlak değer x diye aldım. O da x olarak çıkar. Oradan kök b gelir. Buradan da x pay ve payda x'e bölmüştük. Buradan da bir gelir arkadaşlar. Sonsuzdaki limiti hemen zihnimden yapabildim. Gördüğünüz gibi a bölü karekök içinde b eksi bir sonsuzdaki limitidir bu fonksiyonun. Bu işte arkadaşlar neymiş? Yatay asimptotmuş. Yatay asimptot aynı zamanda şuna eşit olacak arkadaşlar. Yatay asimptotumuz kök b artı bir. Aynı zamanda buradaki limit değeri kök b artı bire eşit olacak. Burayı düzenleyecek olursanız arkadaşlar a eşittir b eksi biri yakalarız. Yani arkadaşlar a eksi b'miz eksi bir. A artı b de zaten iki olarak verilmiş. Buradan arkadaşlar a kare eksi b kare değeri soruluyor. Taraf tarafa çarparsak a kare eksi b karemizi eksi iki olarak buluruz. Devam edelim. Trigonometrik ifadeler ve yatay asimptot. Şimdi arkadaşlar çok aşinası olduğumuz bir yapı. X'i sonsuza götürürken bunun limiti ne olur? Ne olur arkadaşlar? Hemen bakın yazalım uzun uzun. Limit x sonsuza giderken x çarpı sinüs bir bölü x. Ne belirsizliğini veriyor? Sonsuza götürdük. Sonsuz çarpı sinüsün etki ettiği ifade sıfıra gidiyor. Sinüs sıfır sıfır. Şimdi ben belirsiz, belirsizlikten kurtulmak için x çarpanını paydaya bir bölü x olarak yazabilirim. Şimdi burada değişken dönüşümü yapabilirsiniz. bir bölü x ise t değişken dönüşümü yapacak olursak arkadaşlar limit t sıfıra gider tabii ki. Sinüs t bölü t'yi yakalarım ben. Bu da arkadaşlar sıfır bölü sıfır belirsizliğini verir. L'Hopital'den zaten ben bunun bire gittiğini biliyorum. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? Bu fonksiyonun sonsuzdaki asimptotu y eşittir bir doğrusudur.
Buna dikkat edelim. Devam edelim. Eksi sonsuzda da benzer şekilde aynı sonucu yakalayacaksınız. Yine eksi sonsuzda x eksi sonsuza giderken yine y eşittir bir yatay asimptot olur. Aşağıdaki soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi x'i sonsuza götürdüğümüzde dikkat edin. Bakın kosinüsün etki ettiği terim sonsuza gidiyor. Dolayısıyla kosinüs sonsuz var elimizde. Bu salınım yapar. Ben biliyorum ki kosinüs sonsuz sınırlı bir fonksiyondur. Eksi bir ile artı bir arasında salınım yapıyor. Dolayısıyla bu ise sıfıra gider. sıfır çarpı limit durumunda tabii ki salınım yapan ifade nedir arkadaşlar? Limit durumunda doğal olarak sıfıra gider sıkıştırma teoreminden. Ha hocam sınav klasik olursa böyle çözemeyiz tabii ki, puan alamazsınız. Ne yapacaksınız o zaman? X sonsuza götürsem o zaman ben şunu biliyorum. Kosinüs x, x kare artı x eksi bir ile artı bir arasında değişecektir. Pay ve paydayı dikkat edin, pay ve payda diyorum pardon. Eşitsizliğin her iki tarafını x, x artı bir ile çarparsam burası eksi x eksi bir olur. Burası x artı bir olur. Çarpı kosinüs x kare artı x. Burası x artı bir olur. Burada arkadaşlar eşitsizliğin her iki tarafını x küp artı iki x ile bölecek olursak eşitsizlik yön değiştirmez arkadaşlar. X küp artı iki x, x küp artı iki x ve x'i sonsuza taşıdığımızda alt sınır sıfıra gider. Rasyonel fonksiyon üst sınır sıfıra gider. Arada kalan ifade de sıkıştırma teoreminden sıfıra gitmek zorunda kalır. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla x sonsuz ve eksi sonsuzda da benzer şekilde gösterebilirsiniz. Sonsuz ve eksi sonsuzda yatay asimptotumuz arkadaşlar y eşittir sıfır doğrusudur. Buna dikkat edelim. Devam edelim. Şöyle bir soru var arkadaşlar. Güzel bir soru. Sınavlarda karşınıza gelebilir. A ve B A kare artı B kare eşittir sekiz eşitliğini sağlayan sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere y eşittir bir doğrusu bu şekilde arkadaşlar verilen fonksiyonun bir yatay asimptotu olsun. Buna göre A artı B toplamını alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şu ifadeyi düzenleyelim. Bakın x'i sonsuza götürdüğümüzde sonsuz, burası sonsuza gider, burası sıfıra gider. Dolayısıyla şu ifadeyi paydaya almanız lazım. Yani ben limit alacak olursam limit x sonsuza giderken ne olur? Sinüs bu payda bulunsun. bir bölü a kare x kare eksi b kare bölü şunları paydaya alalım. bir bölü ax artı b çarpı şöyle yazalım. bir bölü bx artı a. Şimdi gördüğünüz gibi sıfır bölü sıfır belirsizliği var elimde. X'i sonsuza götürürken. Şimdi ben burada L'Hopital uygularsam çok zaman kaybederim. Daha önce gösterdiğimiz hibrit bir teknik vardı. Ondan faydalanmak istiyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle kırmızı rengimizi seçelim. Burada şurada hemen sinüs u bölü u yapısını yakalamaya çalışacaksın. Yani limit u sıfıra giderken Sinüs A U bölü B U'nun L'Hopital'den A bölü B'ye eşit olduğunu ben biliyorum. Bu yapıyı yakalamaya çalışacağım. O zaman burada bizim U'muz ne olacak arkadaşlar? Bizim U'muz şöyle incelteyim kalemimi. Bizim U'muz bu. O zaman paydada U'yu oluşturmamız gerekiyor. O zaman şurada dikkat edin arkadaşlar. A x eksi B ile çarpıp bölersem değişen bir şey olmadı. Dolayısıyla şöyle farklı bir renk ile, siyah ile paketleme işlemi yapalım. Şöyle sinüs kırmızı olsun. Sinüs U bölü U işte bu burada arkadaşlar. U'su şurada. Pardon, tabii ki şurası U'ya dahil değil. Dikkat edin, karışmasın. Heh, şu şekilde sinüs U bölü U'yu yakaladık. Şununla ilişkili. Bu kırmızı eğri için aldığımız ifade bununla ilişkili. Dolayısıyla tabii ki sinüsün içindeki U'nun katsayısı bir. Burada da bir. A ve B bir, sonuç bir olur. Dolayısıyla bu kırmızı eğri içindeki ifadenin limiti x sonsuza giderken bire gider. İşte biz buna hibrit teknik diyoruz arkadaşlar. Geriye sadece ne kaldı arkadaşlar? Geriye sadece şunun limiti kaldı. Bakın hemen şöyle siyah bir renk ile şu ifadenin x sonsuza giderkenki limiti, tabi bu paydada arkadaşlar bunu ters çevirirseniz bx artı a bölü ax eksi b'nin x sonsuza giderkenki limiti b bölü a'dır. Dolayısıyla bizim işte yatay asimptotumuz x sonsuzda b bölü a olur arkadaşlar. Benzer şekilde x sonsuzda da yine b bölü a olacak arkadaşlar. Şimdi diyor ki y eşittir bir doğrusu diyor yatay asimptot. Aslında bu bulduğumuz limit değeri bire eşit olacak. Buradan biz b'nin a'ya eşit olması gerektiğini elde ederiz arkadaşlar. Dikkat edin, y eşittir birimiz yatay asimptot. Bu durumda şu ifadeden faydalanacak olursak a b'ye eşit olursa iki b kare eşittir sekizden b kare eşittir dört. Buradan arkadaşlar b'miz artı eksi iki olur. Şimdi b'miz artı eksi iki, B, A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar. Dolayısıyla A artı B toplamını alabileceği en büyük değer diyor. O zaman B'yi pozitif alacağız. B pozitif olursa A da B'ye eşit iki, A artı B dört değerini almak zorunda. Buna dikkat edelim. Devam edelim. Üstel ifadelerin sonsuzda ve eksi sonsuzda yatay asimptotlarını araştırırken çok dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani birinde yatay asimptot varken diğerinde olmayabiliyor. Buna dikkat edelim. Şimdi mesela şu örnek ile başlayalım. Aslında bu nedir? E üzeri x bölü x kare. İlk önce sonsuzdaki yatay asimptotuna bakalım. Sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. Sonsuza doğru giderken bu ifade bu belirsizliği verir. L'Hopital uygulayacak olursak e üzeri x'in türevi e üzeri x bölü x karenin türevi iki x. Bir daha sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. Bir daha L'Hopital uygulayalım. E üzeri x'in türevi e üzeri x, iki x'in türevi iki. X'e göre tabii ki. X sonsuza giderken bu sonsuza gider. E zaten bu sabit. Sabit çarpı sonsuz sonsuzdur. Dolayısıyla sonlu bir değer olmadığından limit durumunda x sonsuza giderken yatay asimptot yok. Sonsuzda yatay asimptot yok. Peki eksi sonsuzda var mı? Yine bir bölü x kare çarpı e üzeri x şeklinde yazalım. X'i eksi sonsuza doğru götürürsek bu bir bölü sonsuz olur. bir bölü sonsuz sıfıra gider. Bu da arkadaşlar e üzeri eksi sonsuz. E üzeri eksi sonsuz aslında bir bölü e üzeri sonsuz. O da bir bölü sonsuz. Yani sıfır. sıfır çarpı sıfır belirsizlik değildir. sıfır çarpı sıfırdan cevap sıfır bulunur. Yani eksi sonsuzdaki yatay asimptotu y eşittir sıfır doğrusudur. Dikkat edelim. Eksi sonsuzda yatay asimptot var. Artı sonsuzda ama yatay asimptot yok. Devam edelim. Fx eşittir x kare çarpı e üzeri eksi x'in ilk önce sonsuzdaki yatay asimptotuna bakalım. X kare bölü e üzeri x. E yine sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. X karenin türevini alalım. iki x. Bu ise e üzeri x. Bir daha alacak olursak burası sabitlenecek. Burası olduğu gibi kaldı. E sayı bölü sıfırdan farklı sayı bölü sonsuz gelir x sonsuza giderken. Dolayısıyla sıfıra gider. Gördüğünüz gibi sonsuzdaki limiti sıfır olduğundan y eşittir sıfırda bunun yatay asimptotu vardır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Eksi sonsuza doğru götürürsek yine yukarıdakinin tersi olarak olacak şekilde arkadaşlar. Eksi sonsuzda yatay asimptot olmayacak bu sefer, buna dikkat edelim. Evet, devam edelim. Buradaki soruya bakalım. Fx eşittir bir artı dört üzeri bir bölü x bölü beş artı üç üzeri eksi x. Şimdi x'i sonsuza götürelim. İlk önce sonsuzdaki yatay asimptotu var mı diye araştıralım. Şimdi dört üzeri sonsuza doğru götürürsek bir bölü sonsuz aslında dört üzeri sıfır birdir. Yani x sonsuza giderken burası ne olur arkadaşlar? bire gider. bir artı bir iki bölü x sonsuza götürürsek üç üzeri eksi sonsuz bir bölü üç üzeri sonsuz sıfır olur. Dolayısıyla iki bölü beş. X sonsuzdaki yatay asimptotu arkadaşlar y eşittir iki bölü beş doğrusudur. Eksi sonsuza götürecek olursak tekrardan yazalım şuraya sorumuzu. beş artı üç üzeri eksi x. Bu sefer x'i eksi sonsuza götüreceksiniz. Eksi sonsuza götürürsek dikkat edelim. Burası yine bir bölü eksi sonsuz yine sıfırdır. dört üzeri sıfır birdir. Burası bir artı bir ikiye yaklaşır. Buraya bakalım. X'i eksi sonsuza götürürsek burası artı sonsuz olur. üç üzeri sonsuz arkadaşlar sonsuzdur. iki bölü sonsuz olur. sıfırı buluruz. Gördüğünüz gibi artı sonsuzda iki bölü beş, y eşittir iki bölü beş yatay asimptot. Eksi sonsuzda ise y eşittir sıfır doğrusu yatay asimptot olarak karşımıza geldi. Her ikisinde de yatay, yatay asimptot var. Buna dikkat edelim. Devam edelim. Şöyle bir soruyla sınavlarda karşılaşabilirsiniz. Bu fonksiyonlardan hangilerinin sonsuzda asimptotu vardır? Sonsuzda diyor. Ne yapalım? X sonsuza giderken şunun limitine bakın. Rasyonel bir ifade. X karenin katsayısı eksi bir. Payda da x karenin katsayısı bir. Burası eksi bire gider. Şuraya odaklanın. E üzeri bir eksi x küp bölü Ee, x küp artı bir. Bu da bir rasyonel ifade. Bu da eksi bire gider e üstünde. Dolayısıyla eksi bir çarpı e üzeri eksi bire yakınsa x sonsuza giderken, yani bizim yatay asimptotumuz eksi bir bölü e olur. X sonsuzda. Bunun yatay asimptotu var. Buna odaklanalım arkadaşlar. Şöyle şurada hemen yazayım. iki x artı üç üzeri x bölü x artı yedi üzeri x. Şimdi eğer arkadaşlar şunlar olmasaydı ne yapacaktım? Diyecektim ki direkt yatay asimptot x'ler sadeleşir iki diyecektim. Ama onlar var. Dikkat edin. Dikkat edelim. Geri gelelim tekrardan. Ne olur? O zaman burada üç üzeri x ile üç üzeri x ile yedi üzeri x'in değişim hızlarına odaklanın. Yani L'Hopital uygulayabilirsiniz aslında ama ben zihnimden yapmak istiyorum. iki, iki x'in ve x'in çok fazla bir burada etkisi olmayacak. Biz burada üç üzeri x ve yedi üzeri x'e odaklanmamız yeterli. Hangisi daha hızlı değişir? yedi üzeri x daha hızlı artar ve paydada. üç üzeri x ise tamam bu da artıyor ama yedi üzeri x'e göre daha yavaş artıyor. Dolayısıyla direkt hemen sonsuzdaki limiti sıfırdır diyebilirim zihnimden. L'Hopital ile de zaten görebilirsiniz arkadaşlar. Payın türevi bölü paydanın türevinden sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. Defalarca uygulayarak arkadaşlar L'Hopital'i sıfıra elde edebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi zihnimizden hemen değişim hızlarını göz önünde bulundurarak ne yapabiliyoruz? Bunun sonsuza giderken limitinin sıfır olduğunu görebiliyoruz. Yani y eşittir sıfır doğrusu bir yatay asimptottur, yatay asimptottur sonsuzda. Bunun da yatay asimptotu var. Gelelim buna arkadaşlar. Yine aynı mantık. Bakın bu x sonsuza giderken burası sıfıra gidiyor. Dolayısıyla bunu yok hükmünde sayabilirsiniz. iki üzeri x ve üç üzeri x'e odaklanırsınız. Hangisi daha hızlı değişiyor arkadaşlar? Tabii ki üç üzeri x daha hızlı değişiyor, daha hızlı artıyor ve paydada bulunduğundan paydaki ifadeye göre daha hızlı artıyor. Dolayısıyla bu da x sonsuza giderken sıfıra gider arkadaşlar. Dolayısıyla bunun da yatay asimptotu vardır. Gördüğünüz gibi L'Hopital uygulamaksızın zihnimizden de birçok soruları hesaplayabiliyoruz bu tarz sorularda. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda dikey asimptotla alakalı sorular çözeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.